Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bugün arkadaşlar farkı bulma oyunumuzun adı öyle size diyelim.
Evet.
Bulanlar bu kelimenin adını zillerinize tıklayacaklar arkadaşlar.
Basacaklar yani.
Arkadaşlar bu arada bunu da diyeyim, kanalımıza abone olun. Yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayı unutmayın.
Hadi videoya geçelim.
Geç. Ben kapadım. Sen aç.
Ay dede.
Dede ah be.
<laughs> Dede diyor arkadaşlar. Biraz kardeşim de güzel.
Ben buradayım ben.
Neymiş cevabı?
Şimdi anneciğim cevabını veriyor.
Ay dede.
Dur anneciğim. Ay dedeymiş
Ay
Aa.
anneciğim.
Bak.
dedeymiş.
Ay dede. Hmm.
Köpek balığı.
Köpek balığı.
Köpek balığı.
Köpek balığı mı?
Anneciğim.
Köpek var, balık var, köpek balığı.
Köpek balığı.
Tamam. Kim bir oldu, kim iki oldu?
Ben iki aldım anneciğim. Birini bildim, iki. Kardeşim yüzünü görsün seni.
Göstereceğim abla.
Tamam.
Hı.
Sadece böyle yapmak istiyorum.
Köpek balığı.
Çok eğlenceli. Galiba. Kö. Deniz kızı.
Bak. <laughs> Tamam. Hilal bir mi oldun?
Ben de bir söz belki bileyim, ben bilirim. Anneciğim ben de bilebilirim. Belki o değildir. Deniz kızı. Ay ben de suyun denizi.
Aynısını söyledin. <laughs>
De, suyun denizi.
Neymiş?
Deniz kızı.
Deniz kızı. Hilal bir, sen iki.
Ama ben ileriden çok öndeyim.
Aç gözlü.
Aç gözlü. Aç.
Hilal iki oldu.
Aç gözlü maymun.
A, sen aç gözlü. Aç gözlü.
Bir dakika bakalım neymiş? Aç gözlü mü?
Ben de aç gözlü.
Ama sen aç gözlü maymun dedin. Ben de ben dedim tamam. Kabullendim. Arkadaşlar acaba maymun iştahlı. Ya az önce gördük arkadaşlar.
Ya.
Bunu ya.
Elma kurdu.
Hilal iki oldu.
Aa, arkadaşlar.
Durum ışıklandı.
Bildik hadi üç, iki, bir, sıfır.
Bir sıfır.
Arkadaşlar o söyleyince zaten o bilmiş olduğu için ben söyleyemiyorum.
Elma kurdu.
Elma kurdu.
Elma. Tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı.
Kim bastı?
Ben. Anneciğim Hilal unutuyor hep.
Sen üç mü oldun?
Evet.
Üç, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Ne be?
Arkadaşlar şarkısı çok güzel buldu.
Tuvalet kağıdı.
<laughs> Kameraman. Ay çiçeği. Acaba ne?
Neymiş?
Aç.
Ay, ay çiçeği.
Ay çiçeği.
Mikrofon değil ki.
Ya sen de söyle.
Hilal senin fikrin var mı?
Ay. Ay çiçekli. Ay çiçek.
Ay çiçeği.
A.
<laughs> Ay çiçeği.
Hızlı at.
Hız arabası at.
Hızlı havası at.
Yok. Eee şey.
Dedik artık.
At arabası.
Neymiş? Ha, evet.
At arabası.
<laughs> Yarış atıymış.
Yarış atı. Gördün mü?
At arabası.
Allah Allah.
Anneciğim.
Aç gözü.
Paralı ekmek. Olabilir anneciğim.
Para! Para!
Paralı ekmek. Tamam.
Para ekmek.
Söyledik tamam. Sen onu dedim mi?
Neymiş bakalım?
Bakın.
Ekmek parası mı yoksa?
Ekmek parası.
Hayır, bakacağız neymiş.
Ben annemin dedi.
Ekmek.
Ekmek parası. <laughs>
Ama sen anne başka bir
Aa,
Evet, onu ben dedim ben.
şey dedi. Evet.
anne ama ya.
Bunu bil.
Bilmeyeceğim ben. Aa, keskin gözlü bebek.
At gözlü bebek.
Keskin gözlü.
Ya arkadaşlar pardon elim çarptı bu arada.
Gö keskin gözler. Hadi yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ben az önce dediğim. Niye bilemiyorum arkadaşlar.
Keskin göz.
Göz bebeği.
Göz bebeği. <laughs> Resimlere dikkatli bakın.
Hiç ben üçüm.
Keskin göz. Göz bebeği. Yok keskin göz. Değiştirip duruyorum arkadaşlar.
Göz.
Açsın.
Evet, bunu kara gözlü. Bak.
Üzüm suyu. Güzele basmadın.
Ben dedim. Ben dedim.
Neymiş?
Ya anne dur dur. Dur. Heh. Evet tekrar başlıyoruz bunda.
Üzüm.
Heh, arkadaşlar. Üzüm suyu. Biraz şey oldu.
Sulu üzüm.
Ay.
Arkadaşlar sulu üzüm dedim ben. Sulu üzüm.
Yaş üzüm.
Yaşı.
Ama resimlere bakmıyorsunuz.
Ama anne. Yanardağ.
Heh.
Tam söyleyeceğim arkadaşlar. Elim şuraya gelmiş. Pat. Bomba pat diye gerçekten. Ya daha pat diye.
Yanardağ. Ben yanardağ diyorum.
Tamam, bakalım neymiş.
Ben de dururdu. <laughs> Yanardağ.
Yanardağ.
Cevabına yanardağmış. Hilal bildi.
Ben bildim.
Sizler de üç üç şu anda durum.
Bu ne demek?
Şimşekli mısır.
Hayır.
Acılı mısır.
Siz çok seviyorsunuz bunu aslında.
Acı soslu mısır.
Patlayan mısır.
Patlamış mısır.
Patlamış mısır.
Ben dedim.
Patlayan mısır dedim ama ben.
Patlamış mısır.
<laughs>
Ya ben kazandım.
İkimiz de kazandık ama kameraman.
Tamam, bunu ikiniz de bilmiş olun hadi.
El çantası.
Çanta.
Tamam.
İkimiz de cevap verdik arkadaşlar.
Ama bakalım neymiş, doğru cevaba bakacağız.
El çanta. El çanta.
Hilal'cim kalk.
<laughs>
El çantası.
Evet.
Ayağını arkadaş.
Evet geliyor.
Deniz yıldızı.
Ya, deniz yıldızı. Zile basmadı. Deniz yıldızı.
Ben dedim.
Bastı ya Hilal.
Evet baktım deniz yıldızı diyorum ben.
Den- deniz yıldızı mı bakalım?
Hemen bakalım anne. Zaten bu hızlı bir şey. Bilgisayar.
Deniz yıldızıymış. Ha, Hilal kaç oldun?
Dört. Üç, dört.
Hatice sen?
Dört.
Bir.
Aynı mı?
Işık. Parlak fikir.
Sen Hatice?
Ben de parlak fikir diyorum.
Hayır. Aynı şeyi söylemek yok.
Güneş lambası.
Ben parlak fikir.
Güneş ışığı. Ben güneş, güneş lambası da aynı, güneş ışığı da aynı. Ben bildim.
Ay ya.
Limon, limonata, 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 limonata.
Limon suyu.
Sen limonata dedin, sen limon suyu mu dedin?
Evet.
Bakalım neymiş?
Limonata kesin. Aa.
Limon. Su.
Limonata bence. iki, dört, altı.
Limon sulu. Sulu limon.
Limon suyu.
Limon suyu. Tamam.
Ben
Hilal bildi.
beş oldum arkadaşlar.
Hmm.
Deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu ben bildim.
Deve kuşu. Ben bir daha kalkmayacağım.
Arkadaşlar.
Sadece bakacağım.
Deve kuşu. Güneş gözlüğü arkadaşlar. Hilal. Hı. Bu, bu.
Güneş gözlüğü.
Tamam. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bu bitti video. Bugünkü video da böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir.
Şimdi
Kardeşim buraya bak. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bay bay.